Ya.
Koş koş gel, misafir geldi.
Eyvah, bir şey oldu galiba.
Koş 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 koş.
Ne oldu?
Koş, kapıda birisi var.
Kapıda birisi mi var?
Çabuk çabuk gidiyor.
Eyvah. Bu evde aksiyonsuz bir günümüz yok arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Bu ne? Elif, komşunun köpeği yine geldi arkadaşlar.
Ayakta duruyordu.
Ya.
Hayır hayır hayır, Allah korusun.
Geliyor geliyor.
Hayır be.
Geliyor. Ya yine geldi. Hayır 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 hayır. Hayır. Prenses sakin ol prenses. Eyvah vallahi yukarı çıkacak bu, ben sana söyleyeyim ya. Sen ne yaptın Elif, baban niye kapıyı açtı ya? Eyvah. Eyvah.
Elif.
Bağırma. Elifciğim, Elif oyun oynuyor, neden bağırıyorsun?
Oyun oynuyor, oyun kızım. Bak oyun oynuyor, oyun oyun.
Elif neden bağırıyorsun? Bir şey yapmıyor ki. Ya prenses. Prenses gel. Bana baksanıza, ben de yukarı çıktım.
Kızım annen diyor bir şey yapmıyor, kendi koltuğa çıkmış.
Evet evet, kendim koltuğun tepesine çıktım.
<laughs>
Prenses. Adı Prenses Elif, artık adını biliyoruz, korkma. Lütfen. Geçen günkü şey. Elif. <laughs> Elif tamam bağırma ya lütfen ya. Ay inanmıyorum, yine geldi ya. Arkadaşlar bizi çok sevdi. Bizi çok sevdi.
Yapmaz.
Elif bağırma. Prenses. Babası kucağına alsana. Babası kucağına al.
Gel.
Bak bak kucağına al. Çok tatlı, çok tatlı.
Gel.
Al kucağına hadi al bak, Damla o gün nasıl aldı kucağına, gördün mü Elif? Utku'yla Damla. Prenses.
Gel.
Bak Poyraz'a bak.
Gel.
Ah! Ayağımı ısırıyordu. Ayağımı ısırıyordu. Ya şu halimize bak ya. Hepimiz koltukların tepesine kaçtık ya. Babası al da. Hadi kucağına al da sevelim ya. Hadi kucağına al da sevelim. Prenses korkma.
Çıkmaz ya.
Korkma, bir şey yapmıyor Elif. Hadi kucağına al da sevelim prensese. Ay çok tatlı. Çok tatlı.
Gel.
Kendini sevdirmeye çalışıyor. Biz korkuyoruz ya.
Gel, gel.
Şuraya bak, herkes yukarı çıkmış. Sen de mi korkuyorsun? Poyraz. Şimdi sahibi arayacak köpeğini, bak bulamayacak. Prenses. Çok tatlısın sen. Hadi gel kucağımıza gel. Hadi gel, korkmuyoruz senden. Ya! Vazgeçtim vazgeçtim, yok. Yok yok. Elif, Elif ben biliyorsun kediye bile dokunamıyorum anneciğim. Sevmediğimden değil. Arkadaşlar korkuyorum ben. Tikim var benim. Elleyemiyorum. Hadi. Babası alsana kucağına. Hadi kucağına al da sevelim ya. Poyraz'a bak nasıl seviniyorlar.
Poyraz geliyor, geliyor, geliyor.
Ay Poyraz. Ay şuna bak, Elif yukarı çıkmaya çalışıyor. Hayır. Hayır benim yanıma gelme.
Gel, gel, gel.
Bence kapıyı aç da gitsin. He? Babası kapıyı aç da gitsin ya. O da şaşırdı. Ne yapacağını şaşırdı baksana. Dönüyor. Eyvah yukarıda Ela tek başına kaldı. Poyraz.
Gelmez oğlum, gelmez o, gelmez.
Poyraz korkuyor ya.
Baba beni kucağıma şuraya masaya çıkar.
Ben de gelemiyorum.
Masaya bak.
Korkudan kendi yerimde kaldım. Oldu. Eyvah. <laughs> Elif Elif. Elif kucağına alsana.
Gelmez.
Çok tatlı.
Gelmez.
Masa kıracaklar.
Gitmeye çalışıyor. Bence açalım. Bence açalım. Ya!
Gel. Gel.
Elif, Elif kucağıma geliyordu Elif.
Gel.
Elif ödüm koptu. Kucağıma geliyordu.
Bak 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 bak.
Şimdi masanın üstüne koyacağım.
Gözlerine. Hayır bağırma gel. Poyraz Elif bağırma bağırma. Bir şey yapmıyor. Bence aç da çıksın ya. Sahibine gönderelim hadi.
Dur
Sahibi şimdi bir buraya gelecek.
sahibi biraz arasın dedi.
Arasın mı günah ya? Günah, hadi aç kapıyı da gönderelim. Bahçeye çıkalım biraz da. Hadi gel. Hadi aç bakalım gidecek mi? Evet kapı açıldı. Prenses hadi evine. Haydi haydi kızım evine. Evine kızım evine. Evet. Aa, gitmiyor valla. Hadi. Hah, gitti. Gitti mi? Ya geliyor. Ya geliyor. Gelme. Gönder şunu ne olur, korkuyorum ya. Gelme gelme gelme.
İki deli bir araya geldi.
Evine git. Elif'in keyfine bak ya. Aha prenses gider misin lütfen? Gider misin? Kızım gider misin evine? Haydi. Ha gitti galiba. Evet. Korkuyorum şu an peşinden gitme ya.
Gitti gitti.
Gitti mi? Nerede? Aa bak ya komşuya gitmiş bile baban. Bak gidiyor evine gidiyor. Gitti mi? Gitti mi? Evet orada galiba geliyor. Geliyor mu?
Heh, tamam.
Gitti mi?
Hadi iyi akşamlar abi.
Ah evet gitti.
Anne, anne bizim bu kış o köpekten çekeceğimiz var.
Elif gece gece. <laughs> Elif gördün mü annem buraya ayaklarını kaldırmıştı böyle.
Anne.
Ne yapıyordu?
Anne, anne bir şey diyeceğim şey.
<laughs>
Anne sanki halay çekiyordu. Nay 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 nay.
Geldi geldi geldi.
Çok komik. Allah seni kahretmeye. Ödümü kopardın ya. Kalbim çıkıyordu yerinden.
Baba.
Ödümü kopardın.
Anne, anne,
Tamam hadi koş.
Hava çok güzel.
anne bir şey diyeceğim.
Gelmez gelmez gelmez.
Elif havaya bak.
Anne.
Çok güzel rüzgar esiyor.
Anne bizim bu baba.
Çok güzel bir hava var.
Elif 2 dakika kardeşe bak kesene.
Baba bir şey diyeceğim. Bizim bu kış bu köpekten çekeceğimiz var.
Elif Ela'ya bak hadi kızım koş koş hadi Ela'ya bakalım.
Ayşe 2 dakika bak gelsene. Gelsene buraya çabuk çabuk çabuk.
Hadi beraber gidelim.
Hey hey.
Ay suyu açtı. Poyraz gece gece yine yapacağını yaptın Poyraz. Ah seni gidi yaramaz ya.
Anne ayağıma bir şey battı.
Hadi gel Ela'nın yanına gidelim. Ela tek başına kaldı. Koş koş koş.
Koş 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 Ela.
İnşallah ağlamıyordur. Bakalım. Yok sesi çıkmıyor. Yine de biz gidip bir bakalım Ela'ya. Babası süt içirmişti Ela'ya. Eloş'um bakalım ne yapıyor? Elif gel. Gel gel kardeşin yanına gidiyoruz.
Ay anne o neydi?
Gel. Çok korktum ya babam bir yandan beni korkuttu bir yandan.
Anne ya korkutma hiç köpeğine sahip çıkmıyorsun.
Prenses bir yandan. Ela aşkım. Yine bir misafir geldi bize, gülüyor ya gülüyor gülüyor. Elif'ciğim ışıkları aç aşkım. Işıkları yak bakalım ablası. Ela.
Bekle.
Ay gözlerini kamaştırıyor. Yerim ben seni ya.
Anne bekle kucağıma alacağım.
Aşkım benim ablası yavaş al. Sütünü içti ya kusmasın.
Ablası Poyraz seni çağırıyor.
Yavaş al bakalım aşkım Ela'yı kucağına böyle. Bismillah de bakalım alırken şöyle he. Al bakalım şimdi.
Aşkım Poyraz seni çağırıyor.
Evet aferin kızıma kafasını tut. Kafasını tut aşkım.
Hayır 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 olmaz hayır olmaz.
Oy <laughs> anne esniyor.
Elif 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 günah Elif.
Esniyor esniyor. Dur dur bekle babam versin. Dur günah anneciğim dur.
Elif günah.
Şimdi yanlış tutarsın he. Babası dur.
Ver.
O emzirdin ya sen onu, gazı var. Aa, ne oldu? Ne oldu? Poyraz niye ağlıyor? Poyraz.
Ablasını çağırıyor.
Poyraz.
Ne oldu? Aşkım ne oldu?
Geliyor bak baban geliyor geliyor.
Seni çağırıyor Elif.
Ben çilekli içmek istiyorum.
Hadi Elif. Git bakalım Poyraz. Bak işte gördün mü?
Geliyor.
Sana aldım buydu. Evet bak.
Çam.
Elif az önce kakaolusunu içti arkadaşlar. Şimdi ben de Elif'e çileklisini almıştım bunun.
Aşkım kardeşim ya.
Böyle pipetle içerisinde ne var Elif bunun böyle?
Çok anne çok merak ediyorum çilekli.
Tadını mı merak ediyorsun? Çilek tozu var galiba.
Poyraz geliyor gelmesin.
Hadi bakalım bardağa döküyoruz. Şunu dök bakalım.
Poyraz geliyor.
Ya da başka bardak al bence. Onda dökme Elif. 2 bardak süt mü içeceksin? Poyraz da geliyor.
Ha.
O da içsin olmadı. İkisini de çıkaralım bence. Olur mu? Elif ona dökme. Kakaoluyla karıştırma. Tadı gider. Tadı bozulur. Hadi açalım gel süt dolduralım size. Tamam gel dolduralım sütü. Hadi gel bakalım. Aa babası. Evet Poyraz açacak şimdi süt içecek. Elif doldur bakalım şimdi. Ya altında kakao kaldı. Neyse Elif çok aceleci davranıyorsun.
Boş ver.
Birazcık dök bakalım şimdi sütü. Evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Evet dökmeden. Poyraz ver bakalım açalım onu da. İçine batıracağız. Ver bakalım aşkım. İşte açtık. Al, tamam, al, al, al. İç. Sen de getir tabi bardak kendine. Getir bakalım. İç Poyraz. Çok güzel çilek tadı gelecek şimdi süt içerken. Ya çok güzel. Elif beğendin mi sen kakaolusunu?
Ben çok güzeldi bayıldım.
Şimdi bakalım çileklisi nasıl? Onun da tadına bakalım şimdi.
Çileklisini çok merak ediyorum.
Bence bu da çok güzeldi. Ben de içeceğim bir tane. Baksana çok güzel bir şey değil mi? Böyle sütün içerisine.
Ay güzel.
Tamam yeter yeter. Yeterli. İç bakalım tadına bak bakalım önce beğenecek misin Elif? Poyraz bence beğendi. Baksana içiyor. Hadi oturarak içelim şimdi masada değil mi? Nasıl? Nasıl aşkım? Güzel mi? Çileklisi. O zaman ben de bakayım tadına. Gel bakalım şöyle oturalım. O Elif sütü dökmüş. Elif'ciğim sil orayı. Gel bakalım Poyraz sen de buraya. Bardağını koy bakalım annem buraya. Hacı Yatmaz'ı da buradaymış. Poyraz'ın. Otur bakalım şöyle. Aferin sana. He.
Anne.
Şimdi aç bakalım sütünü.
Anne bir şey diyeceğim. Çok tatlı. Acayip aşırı derecede.
Güzel mi? Kakaolusunu mu beğendin çileklisini mi? Hangisi güzel?
Kakaolusu çok güzel.
Kakaolusu mu güzel? Tamam bir dahakine kakaolu sipariş vereceğiz biz.
Anne ama Bulgaristan'dakini içtim ben.
Hadi bakalım. Buluruz biz onu. Evet Bulgaristan'dan geleni içtin sen. Helal helal helal. Ne oldu? Çok mu hızlı? <laughs> Şimdi üstüne de su içiyor ya Elif ya. Poyraz'a bak ya çok komik ya annem ya. Beğenmedi galiba fazla. Ya Poyraz Elif nerede ya? Babası sen burada mısın? Hep buradaymış. Her yerde Poyraz'la Elif arıyorum. Gördün mü?
Aşağı bak aşağı aşağı.
Aşağıya mı? Allah Allah.
Aşağı bak hanımefendi hizmet ediyorum burada.
Nerede bunlar ya? Poyraz Elif neredesiniz? Aa, havuza girmişler. Ya bütün evde sizi arıyorum Elif. Havuza mı girdiniz? Şunların keyfine bakar mısınız? Bekleyin aşağıya geliyorum Elif. Bekle. Şunların keyfine bak. Elif geleyim mi ben de?
Gel.
Tamam o zaman hadi bakalım. Bekleyin.
Anne.
Ne oldu?
Bu arada eline saç geldi.
Gel.
Saç mı? Ablası hemen al saçı. Ne oldu? Sen ne hazırlıyorsun babası burada böyle o akşama bir şey mi var?
Gel şunları al. Şunları oğluma ver. Şunları da kızıma ver.
Poyraz'ın sevdiği şeyler.
Böğürtlen seviyor.
Aa çocukları meyve tabağı yapmış. Sen ne yapıyorsun akşama bir şey mi var?
Onlara mangal istediler, mangal yapacağım.
Oo akşama mangal mı yapacaksın Poyraz'la Elif'e?
Aynen öyle.
O zaman ne yapıyoruz? Ben bunları alıp aşağı gidiyorum tamam mı?
Tamam ben de aşağı iniyorum.
Çocukların yanına gidiyorum ben.
Ver, bir tanesi ben alayım.
Al evet hadi beraber gidelim gel.
Alacak mısın bütün malzemeleri? Hemen ateşi yakıyor muyuz?
Tabii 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 tabii. Hepsi hepsi.
Oo, o zaman dur çocuklara söyleyeyim. Poyraz, Elif.
Anne Poyraz kalk diye ağlıyor.
Tamam bak onların size ne getiriyorum bak. Poyraz'a fındık, sana da kiraz ve böğürtlen.
Ya!
Baban da mangal yapacak Elif. Bekleyin geliyorum Elif ya. Sevinçten havuza daldı. Poyraz ağlıyor babası.
Ben gittim.
Bekle bekle ben de geliyorum, beni de bekle. Babaları önden gitti. Mangal yakacakmış Poyraz'la Elif'e. Ne oldu ya, kavga çıktı galiba.
Ya hele şunların elbisesine bak, Fırat bezini yere atmış.
Aşağıda. <laughs> Havuza öyle mi soktun onları öylece?
Ya ben bunları var ya.
Şunlara bak ya. Babası aç bakalım kapıyı, aç aç. Bunlar çok acıktı ben sana söyleyeyim.
Efendim.
Ay Elif'e baksana. Elif içeri girmiş, hep ıslatmış. Çık babası çık çık. Çık babası çık.
Gak gak.
Bakalım neredeler gak. Gak ne demek? Elif?
Gak demek fındık demek.
Türkçesi ne demek? Türkçe. Ay bu senin. Al aşkım bu senin.
Yok.
Evet ablası bir dakika. Dur ablası bu senin. Elif al bakalım kirazlarını. Tut bakalım Elif. Elif kızım elimde kaldı, alsana, elim acıdı. Su şişesi de var, görmüyor musun anneciğim elimde? O senin. Poyraz o ne?
Ya böğürtlen nerede?
O da gak. Böğürtlen de babamdaydı. Babası getir böğürtleni. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Siz burada yüzerken. Şuraya koy babası. Ha.
Al Poyraz.
Şuraya koy şuraya. Evet.
Hop. Heh.
Dur ağzında fındık var onun şimdi. Evet kirazları da döküsün Elif. Bir tabak olsun. Oradan yersiniz hepsini. He. İki taneye gerek yok. Oradan alırsınız tamam mı? Oh vallahi keyif sizin ya. Şuraya bak. Hem havuzda eğleniyorlar hem de hizmet. Ayaklarına hizmet geliyor.
Poyraz. Getir buraya koy. Bak buraya koy.
Ne güzel dünya.
Buraya koy.
Güzel mi kirazlar?
Gel. Hop. Dur koy buraya.
Elif şimdi benle baban sizin için ne yapacağız biliyor musun?
Çok koyma çok koyma. Bak
Mangal.
Mangal.
buraya koy. Heh.
Evet mangal yapacağız.
Aferin bu da Poyraz'ın.
Ama suyun üzerine çıkma. Elif. <laughs> Biraz daha su doldurabiliriz aslında ya. Havuzun suyu birazcık şey yani. Su seviyesi aşağıda geldi bana değil mi? Biraz daha doldurabiliriz.
Biraz al da ben bilerek attım.
Bir şey diyeceğim, biz Ela'yı unuttuk yukarıda. Ela şu an beşikte yatıyor.
Ele yatıyor.
Uyanırsa ay biz ne alacaktık Ela'ya? Ela'yı biz ne alacaktık? Elif telsiz alacaktık, telsiz.
Aa.
Ela'ya telsiz alacaktık. Telsizimiz olsaydı şu anda bak yukarı çıkmama gerek kalmayacaktı.
Tamam ben hemen gidiyorum. Ben hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum.
Yani şu an hiçbir yere gitmiyor. Onu beraber alacağız.
Zaten gitmeyecektim ki.
Bebek alışverişi yapacağız ya biz şimdi. Biraz eksiklerimiz var. Onu da orada alırız ve bir video çekeriz değil mi? Bebek alışverişi diye.
Neden tartışır?
Aşkım telsiz aldığımız zaman şimdi yanımızda telsizin... Bir dakika Poyraz. Fındıkları sen oraya mı attın?
Hayır.
Elif telsiz aldığımız zaman ne yapıyoruz anneciğim? Ela yukarıda uyusa bile sesi bize geliyor değil mi? Hoparlör orada kalıyor, telsiz bizde kalıyor çünkü. Anladın mı? Tabii ki bebek telsiz oluyor ya. Sen daha önce görmedin galiba hiç. Ama alacağız tamam mı Ela için?
Attım.
Nereye atıyorsun? Dışarı at aşkım. Oraya atma. Nerede yakıyoruz babası mangalı şimdi? Orada mı yapacaksın? Ateşi orada mı yakacaksın? Aynen havuzun yanına çok fazla yaklaşmayalım. Burada yapalım mangalı. Evet. Poyraz'la Elif de bahçede keyif yapıyor şu anda. Gerçekten yani hayat size güzel.
Böğürtlen çok kötü.
Elif tatil nasıl gidiyor anneciğim?
Tatil nasıl gidiyor? Yaz tatili.
Çok güzel gidiyor. Şimdi ekstra bir yemek söyledik.
Ne yemeği?
Mangal. <laughs>
Mangal. He, bak sipariş vermişler. Duyuyor musun? Biz garson olduk babası. Tabii. Duyuyor musun ne diyor? Elif hadi bir dalış yap, ben yukarı Ela'nın yanına gidiyorum. Son defa göreyim bakayım seni. Ama önce ağzındakini bitir, ben gidiyorum Elif, tamam mı? Belki balkondan çekerim sizi. Poyraz. Ya biri o köşeye gitmiş, biri bu köşeye gitmiş. Sanki birbirlerinin yiyeceklerini çalacaklar.
Anne.
Şunlara bak. <laughs> İkisi de kendine bir köşe yapmış ya.
Tamam.
Derin mi havuz? Hadi 1, 2, atla. Ya Elif, aa, bence atlama Elif. Su hep yiyeceklerin içerisine girdi. Bence atlama, vazgeçtim Elif.
Bak mangalı sana ne yapacağım?
Nasıl yapacaksın? Ay Allah seni. Ay Elif. Elif salyangoz o.
Şimdi sana kızartıp özellikle senin siparişini ya.
Salya. Ya babası ne kadar kötüsün sen ya. Nereden aklına geliyor böyle şeyler ya? Onu sen ye dersin değil mi?
Ya salyangozu nereden buldun?
Bahçede buldu anneciğim. Nerede bulacak? Poyraz'a baksana. Babası piş, bir gel gel.
Çok soğuk.
Babası şunlara baksana. Bir Poyraz o köşeye gitmiş. Elif bu köşeye. Evet. Yiyeceklerini saklıyor. <laughs> Birbirlerinden.
Bak ver.
Aşkım benim ya, ben sana su vereyim. Sonra da Ela'nın yanına gideyim. Bakalım Ela ne yapıyor yukarıda. Şimdi ağlasa sesi bize gelmeyecek Elif ya, değil mi? Onun yanına gidelim en iyisi. Siz burada eğlenmeye devam edin çocuklar, tamam mı? Birazdan geleceğiz ve ne yapacağız Elif? Mangala devam edeceğiz.